Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BitOasis T R'nin düzenlemiş olduğu bir airdrop'tan bahsedeceğim. Ee, bu airdrop'un son günü yarın, yani Perşembe günü saat e, gece on ikiye kadar. Yani bir an önce e, yapmanıza fayda var arkadaşlar. Hemen ne yapacağınızı hızlıca anlatayım sizlere. Öncelikle açıklamadaki linkten BitOasis T R'ye kayıt olmanız gerekiyor. Bu bir davet kazan programı olduğu için, davet kazan etkinliği olduğu için e, açıklamadaki linkten kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da sizlere göstermek isterim. Hani bazı arkadaşlar referans kazanmak için yaptığımı düşünebilirler. Şurada görmüş olduğunuz gibi sıkça sorulan sorularda arkadaşım referans linkimle kayıt olmadı, e, ödül kazanabilir miyim gibisinden bir soru var. Orada şurada yazdığı gibi maalesef bu durumda her ikinizin de ödül kazanması mümkün değildir yazıyor. Yani bu bir davet kazan etkinliği ve sizin referans linkiyle, illa benim referans linkimle değil, bunun yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Eğer bir tanıdığınız da bu borsada varsa onun referans linkiyle de kayıt olabilirsiniz. Tabii benimkiyle kayıt olup bana destek olursanız, e, memnun olurum. Hemen ne yapacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Açıklama linkinden BitOasis T R'ye kayıt oldunuz. Kayıt olduktan sonra şuradan hesabınıza gelip doğrulama işlemini yapmanız gerekiyor. Doğrulama işlemini yaptıktan sonra e, orada doğrulama işlemini bir iki saat içerisinde onaylanıyor. Eğer onaylanmazsa e, BitOasis'in e, desteğiyle iletişime geçip e, mail üzerinden hızlı bir doğrulama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. E, doğrulama işleminizi yaptıktan sonra e, şurada da yazdığı gibi e, minimum tutarlarda yatırımlar yapmanız gerekiyor. E, örnek veriyorum iki yüz lira ile beş yüz lira arasında bir yatırım yaptığınızda on beş lira kazanacaksınız. Direkt en yüksek ödüle bakalım arkadaşlar. E, bin liranın üzerinde bir, mesela bin bir lira yatırdığınızda kırk beş liralık bir ödül kazanacaksınız. E, bu etkinlik için dediğim gibi son gün iki Haziran Perşembe günü saat yirmi üç elli dokuz, yani, e, yarın, e, gün sonuna kadar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, hazır airdropların az olduğu bu dönemde, e, siz de hemen yatırıp, e, bu şeyden yararlanabilirsiniz. Şunu da altını çizmek isterim. E, kayıt oldunuz, K C işlemi yaptınız, yatırımınızı yaptınız. E, ayrıyeten bir al sat işlemini yapmanız gerekiyor. Onu da nasıl yapacaksınız hemen göstereyim. Şuradan BitOasis T R'ye geldikten sonra şuradan Core'a tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir işlem geliyor. Örnek veriyorum, Bitcoin'i seçtik. Buradan, e, atıyorum bin lira yatırdınız. İşte bin, bin bir lira yatırdınız. Buradan bin bir lira bir, e, Bitcoin alıp işlemi yaptıktan sonra, e, tekrar Türk lirasına çevirip al, alıp sattıktan sonra tekrar Türk lirasına çevirebilirsiniz. E, ama yani bir al sat işlemi yapmanız gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra, e, bir onaylama işlemi gelecek. Yani BitOasis T R, e, kendi kendine bir onaylayacak. Bunu onayladıktan sonra sizin hesabınızda anında kazandığınız miktar, örnek veriyorum bin lira yatırdıysanız işte kırk beş lira, ne bileyim üç yüz lira yatırdıysanız şu aralığa girdiği için on beş lira gibisinden bir ödül sizin hesabınıza yansıyacak ve bunu, e, çekebileceksiniz arkadaşlar. Tekrardan bir özetini geçeyim arkadaşlar.
E, bu etkinlik otuz bir Mayıs Salı günü başlamış ve yarın e, yani iki Haziran Perşembe günü e, gün sonuna kadar etkinlik devam ediyor. Bu etkinlikten maksimum e, bir davetli kırk beş T L kazanabiliyor. Yani bin bir lira yatırıp al sat işlemi yaptığınızda kırk beş lira kazanabiliyorsunuz. E, ondan sonrasında şurada da yazdığı gibi ve videonun başına da dediğim gibi bu davet kazan kampanyası olduğu için sadece davet linkiyle kayıt olarak kullanıcılar katılmaya kazanıyor. Ee, bunun dışında da e, yapmanız gerekenleri sizlere tekrardan özetleyeyim. E, siteye açıklamadaki linkten kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra örnek veriyorum en yüksek miktarda kazanç sağlamak isterseniz minimum bin bir liralık bir yatırım yapıyorsunuz. Yatırımı da nasıl yapacağınızı hemen sizlere göstereyim. Buradan e, hesaplar kısmına geldiğinizde Türk lirası yatıra tıklıyorsunuz. Örnek veriyorum bin bir lira yatırdınız. E, buradan banka transferine para yatırdığınızda bunu kabul edip devam ettiğinizde sizden e, kart bilgisi istenecek ve e, yatırım işlemini gerçekleştireceksiniz. Daha sonrasında şuradan al sat işlemi yaparak da örnek veriyorum bin bir liranızı e, al sat, e, aldıktan sonra tekrar işte bunu e, T L'ye çevirebilirsiniz veya işte yatırım amaçlı kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış e, bir şey. Buradan hemen sat kısmı var görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra ödül hesabınıza tamamlandığında e, yatırmış olduğunuz miktarla beraber ödülünüzü çekebileceksiniz arkadaşlar. E, bu videoluk bu kadardı. Bu tür airdroplardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.